Azime, bizim kapımıza gelen o çocuk kimdi?
Bilmiyorum Muzaffer Bey, ben görmedim ki.
Ne dedi adını Nefise? Suat, Suat tanıyor musun?
Ha Suat.
Hı.
Suat, Suat. Ha Nefise bir ara bahsetmişti ya. Eski mahalleden tanıdığı birinin oğlu galiba.
Ne istiyordun Nefise'den? Ne dedi de Nefise öyle şok geçirdi? Bir de o adamlar zaten.
Muzaffer Bey ne isteyecek? Herhalde yardım istemeye geldi. Şimdi ayıptır söylemesi, Nefise sizin gibi varlıklı biriyle evlendi ya. Herhalde işte böyle fakir, eş, dost artık çıkar gelir.
Olur mu canım öyle şey?
Olmaz tabii, olmaz tabii. Hiç olur mu öyle şey? Ya bu oğlan da galiba benim duyduğuma göre biraz belalı bir çocukmuş. Mafyaya falan karışmış işte, kumar mafyasına. Borcu mu ne var? Adamlar herhalde bunun peşine düştüler.
Ne belalı mahalleymiş arkadaş.
İşte Nefise Hanım ne kadar vicdanlı olduğunu biliyorlar ya.
Ya.
İşte geldiler sizin gibi böyle güçlü birinin de himayesine girmek istedi herhalde çocuk. Yani affedersiniz de e, Tuğba Hanım da eski kocasından kaçıp size sığınmadı mı? Yani Nefise'nin vicdanı yüzünden onu eve almadınız mı?
Aynı şey mi?